Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekiz ekranlarında izleyicilerle buluşmakta olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi altıncı bölümlük performansı bir hayli başarılıydı. Geçtiğimiz çarşamba ise ekranda olmayan dizi yılbaşı arası verdi. iki bin yirmi bir yılının ilk haftasında verilen bu aranın ardından dizinin ne kadar süre ekranda olmayacağı merak ediliyordu. T V sekiz tarafından yayınlanan fragman ile aranın uzun sürmeyeceği ve dizinin yeniden ekrana döneceği ortaya çıktı. Alınan yeni karar ile on üç Ocak Çarşamba akşamı Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi yedinci bölümü yayınlanacak. Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol ikilisinin başrolünde yer aldığı dizide artık Engin Öztürk'ün ağırlığı daha da çok artacak. Zeynep ve Barış arasındaki yakınlaşma artık aşka doğru ilerliyor. Zeynep, Mehdi'nin kendine olan aşkını yanlış mı anladı? Hapse düşen Mehdi'nin tüm yaptıkları bir yana, şimdi dizide onu acındırmaya yönelik bir tavır var ki bu birçok izleyiciyi rahatsız edebilir. Barış diyor ki bazı insanlar affedilmeye hak etmiyor. Mehdi de bunlardan birisi. Zeynep'e aile baskısı da var. Mehdi için herkes endişeli, endişeli ve Zeynep'in şikayetini geri çekmesini istiyor. Ancak Zeynep büyük korku içinde ve hayatını cehenneme çevirebilecek olan Mehdi'nin dışarı çıkmasından korkuyor. Mehdi cezasını çekecek diyen Zeynep artık onun için değil kendisi için korktuğunu söylerken hapishanede ise Mehdi'nin hayatı büyük bir tehlikeye giriyor. Bıçaklanan Mehdi ölecek mi yoksa bir şekilde kurtulacak mı? İbrahim Çelikkol'un canlandırdığı Mehdi karakterinin diziden ayrılıp ayrı, ayrılmayacağı on iki Ocak Çarşamba akşamı yayınlanacak olan yeni bölümde ortaya çıkacak.